Pide fiyatları nihayet belli oldu. Perşembe günü ilk oruç tutulacak, açılacak daha doğrusu. Ee, peki Ramazan geldi. Her Ramazan konuştuğumuz ama e, ne yazık ki konuşsak da hepimizin uygulamadığı bazı noktalar var. Sağlık açısından dikkat etmemiz gereken, oruç tutanların dikkat etmesi gereken noktalar var. Bunları konuşacağız şimdi. Nelere dikkat etmeliyiz Ramazan boyunca? Elif Bilgin, beslenme ve diyet uzmanı bizimle stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi e, bu iş herhalde böyle birkaç bölüme de ayrılıyor. Genel olarak e, nelere dikkat etmeliyiz elbette ama ilk bir iki gün mutlaka ki her zamandan daha etkileneceğiz oruç tutarken. Birdenbire çünkü ilk gün değişiklikleri olmuş olacak. Bir de galiba en uzun Ramazan süresine e, sahip yıl bu yıl. Önce baştan başlayalım. İlk bir iki gün neler yapmamız gerekiyor?
Ne? Ee, şimdi Ramazan dediğiniz gibi en uzun e, süre aslında aç kaldığımız e, Ramazan'a denk geldik. Yaklaşık on sekiz saat.
on sekiz. Anlıyorum.
Şimdi e, bunda Ramazan'da en çok dikkat etmemiz gereken şey bir kere sahur öğününün atlanmaması. E, sahura mutlaka oruç tutacak kişilerin kalkması gerekir. Sahurda da yeterli ve dengeli beslenmesi gerekir. Yani sahurda özellikle protein içeriği yüksek, e, yumurta, süt, e, beyaz peynir ya da diğer peynirlerden mutlaka tüketilmeli.
Hı hı.
Onun dışında şimdi süreç uzun, e, suyu hangi arada içelim ya da su ihtiyacını nasıl karşılayalım diye sorular e, geldiğinde şöyle, sahurda e, tek başına su içmek yeterli değil.
Evet.
Özellikle iftar açıldıktan itibaren sahura kadar olan sürede mutlaka su içilmeli.
Ne kadar litre? Böyle günlüğü yine...
En az iki litre, en az ve benim tavsiyem e, havalarda sıcak olduğu için mineral kaybı çok fazla olacağından e, içtiğimiz sulara maden suyu ekleyebiliriz.
Hı hı. Hı.
Yani e, iki litrelik bir suya bir şişe maden suyu eklediğimizde hem mineral kaybımız biraz yerine gelmiş olur hem de daha halsiz hissetmeyiz kendimizi.
Evet.
Yani daha iyi hissedebiliriz. Bunun dışında da e, hani biz hep az az sık sık beslenelim diyoruz.
Evet.
E, Ramazan'da da bunu söylüyoruz. E, ama tabii gün içinde on sekiz saatlik süre içinde bu mümkün değil.
Tabii.
Nasıl yapacağız bunu? Sahurumuzu yapacağız, iftarımızı yapacağız. Daha sonrasında da küçük ara öğünler.
Yani yine o e, dokuzla neredeyse üç arasına bir de ara öğünü sıkıştırmamız gerekiyor, öyle mi?
Yani aynen öyle. dokuz ile üç arasına o altı saatlik bir sürede bir iki tane ara öğün yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi o zaman başa saralım tekrar. Bir iftardan başlayalım.
Hı hı.
Şimdi ilk e, sahuru anlattınız.
Evet.
Yumurta, süt, protein, beyaz peynir mutlaka yenmeli ve ona göre bu ilk bir iki gün için de geçerli.
Evet.
Ekstra bir şey yapmıyoruz değil mi?
Şöyle, yani ilk gün zaten şöyle çok fazla protein de alsak ya da az protein de alsak gerçekten dengeler değişecek. Çünkü neden?
Hı hı.
Metabolizma yemeğe alışkın, metabolizma hızlı, daha sonrasında bir açlık gelecek.
Kan şekerleri düşecek, tansiyonlar düşecek. Bu sarsılmayı herkes yaşayacak. O gün de dikkat etmeleri gereken ilk günlerde özellikle çok fazla hareketten kaçınmak, güneş altında durmaktan kaçınmak, e, mutlaka sahura kalkmak.
Hmm.
Hani bunu sürekli söylüyorum.
Evet.
İlk günlerde bunlara hani özellikle yaparlarsa sonraki günler zaten bünye alışıyor.
Evet.
E, bir süre sonra artık benim canım da istemiyorlar başlıyor.
<laughs> Tam zaten tam alışıyor, her şey bitiyor, bu sefer bayram geliyor, ona sonra geleceğiz tabii.
Evet.
Peki şimdi sahuru bu şekilde geçirdik. Ee, biraz koala modunda bir iki günü geçireceğiz herhalde, sakin bir şekilde alışabilmek için.
Evet. Evet, biraz gözler şöyle bakacak.
Evet gerçekten. Ee, iftar.
<laughs> İftar.
Gözümüz dönüyor ya. Gerçi nasıl bir göz dönmesiyse bir çorbada da tıkanıveriyoruz sonra da.
Tıkanıyor.
Sonrası işte daha tehlikeli. O ara öğün dediğinizi tutturamıyoruz sanki.
Zaten gözümüz, evet, gözümüz çorbayla açılıyor. Bir ara veriyoruz, sonra saldırıyoruz. Hatta sadece çorba değil, bazı kişiler tatlıyla açıyor.
Hmm.
Aslında en tehlikelisi o.
Öyle mi?
Ee, biz şöyle yapmaları gerekir. Mutlaka iftar suyla açılmalı.
Hmm.
Suyla başlanmalı. Daha sonrasında hurma olabilir.
Hı hı.
Ee, beyaz peynir olabilir. Şimdi hurma çok düzenleyicidir. Kan şekerini düzenler ve bir anda yemeğe saldırma isteğimizi azaltır.
Evet. Hı.
Ee, peynir ya da e, işte bir, bir kaşık yoğurta protein olduğu için biraz daha aslında iştahı bastırır.
Evet.
Daha sonrasında çorbaya geçeriz. Tavsiyem ilk günlerde çorbalar, evet evet bir iftariyelik olması gerekir.
Yani bir iftar tabağı şart diyorsunuz ortada. Evet.
Yani işte hurma, peynir, e, salatalık, domatesler, hani zaten salatayı isteyeceğiz, o kısma geleceğiz.
Hı hı hı.
Ama ilk başta hurma, peynir, su mutlaka olmalı. E, çorbayı içtik, ne yapalım kısmı.
Sigara içenler var, bir de o kısım var ya.
Ya o zaten hani büyük bir risk aslında. Mide boş, on sekiz saatlik bir açlık var.
Tabii.
Evet, çorbayla biraz doyuruldu. Hatta suyunu içip sigara içenler var.
Evet.
Bu çok riskli. Midenin asitliğini de arttırır. E, çorba içenlere biz konuşalım. Çorba içtikten sonra e, tavsiyem on on beş dakika beklemeleri.
Hı hı.
Neden? Çünkü yemek geldi.
Evet.
Bir, bir hücrelere karbonhidrat gitsin, bir vücuda dağılsın, bir rahatlasın, farkında olsun vücut. Bir de şöyle bir şey var. Beyne tokluk sinyali zaten yirmi dakikada gidiyor.
Evet.
Ee, hani işte beş dakikada çorbayı içtik, on beş dakika bekledik derken aslında iştah bir anda gidiyor. Yeme yani biz yirmi dakika değil on dakikamız yemekle geçiyor.
Ama işte biz yirmi dakika boyunca yiyenlerdeniz daha çok.
yirmi dakika kenara geçip ah ben bunu nasıl yaptım kısmıyla.
Evet.
Yani böyle bir toplumuz.
Evet. <laughs> Tuhaf bir evet durum var ortada.
Şimdi çorbamızı içtik, on beş dakika, on on beş dakika bekledik. İbadet etmek isteyenler, yani namazını kılanlar namazını kılabilir.
Hı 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 hı. Doğru.
Ya da sofrada oturanlar da salatasıyla oyalanabilir. Yani o arayı geçiştirme gibi düşünsünler.
Bir yavaş yavaş yeme durumu stabil herhalde. Onu yavaş yavaş yiyeceğiz.
Stabil, evet, ama zaten şöyle çorbanın mesela çok sıcak olmaması gerekir, ılık olması gerekir.
Hı hı.
Ee, hani onu da yavaş yenmesi gerekir. Dediğim gibi vücudu şoka uğratmamak lazım.
Evet.
Zaten yeterince şokta. on sekiz saat boyunca hani şok içinde.
Sonra proteinli bir öğün öneriyorum. Yani et olabilir, tavuk olabilir.
Hı hı.
Hani bu mevsimde çok balık yok.
Ana yemek için.
Hani biz iftarlarda genelde Ramazanlarda balığı çok tüketmeyiz. Ee, ama ana öğün olarak et, tavuk, işte köfte, e, hindi eti olabilir.
Hı hı.
E, bunların ilk günlerde özellikle tercih edilmesi gerekir.
Bu besinler mevsime göre de değişiyor değil mi? Şimdi bu dönem iftar, iftarı için bunlar geçerli.
Tabii ki. Evet.
Kışın ortasında olsak daha başka bir şey olacak.
Yani şöyle, kesinlikle öyle. Mesela karpuz. Hani kışın karpuz yoktu.
Evet.
Biz işte hani kışa göre besinlerle besleniyorduk.
Tabii, tabii.
Ama şimdi baktığımızda kuru baklagiller bile aslında az e, bu mevsimde.
Evet, evet.
Ama onu nasıl, o açığı nasıl kapatacağız? Her gün tabii ki et, tavuk yiyelim demiyorum. E, barbunya plakiler olabilir. Salataların içine haşlanmış mercimekler katılabilir. Kuru fasulyeler katılabilir.
Hmm, evet, evet.
Yani yemeğini yapıp yiyin demektense salatalarla bu kapatılabilir. Yoğurt önemli. Özellikle iftarda mutlaka iki kaşık da olsa yoğurt yenmeli. Salata çok çok önemli.
Ağırlığa ağırlık katmaz mı yoğurt?
E, katmaz. Yani şöyle, şimdi doygunluğu arttırır aslında.
Hı hı.
Yoğurt için eğer böyle ağırlık hissedenler varsa, yani böyle hani halsizlik hissediyorlarsa onlar iki saat sonra, iftardan iki saat sonra yoğurdu tercih edebilirler.
He, tamam.
Yani hani o da bir seçenek. Onun dışında e, hani bir de Ramazan pidesi, az evvelki haberi <laughs> göz önünde bulundurduğumuzda e, Ramazan pidesi yiyebilir miyiz diye çok soru geliyor.
İşte oradan yola çıktık zaten.
Ramazan pidesi, şimdi Ramazan'da yemeyin demek bence bir haksızlık. Çünkü fırınlardan gelen kokular, işte Ramazan pidesi kuyrukları kesinlikle.
Yani şu an benim canım çekti, öyle diyeyim. Genelde de seviliyor yani pide.
Evet. Pide yiyeceğimiz zaman şöyle diyelim, hani bir avuç içi biz öneriyoruz. Tabii ki kişinin kilosuna, boyuna göre, ihtiyacına göre değişmekle birlikte bir avuç içi evet yenilebilir. Pide yediğimizde ne yapmamız gerektiği önemli.
Peki özür dilerim, burada şöyle bir parantez açalım. E, pide haricinde ekmek öneriyor musunuz zaten? Yoksa hani...
Şöyle tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği, bunlar mutlaka tercih edilmeli.
Ha.
Neden tercih edilmeli? Bunların posa içeriği yüksektir, kan şekerini yavaş yükseltir ve doygunluk hissini daha da artırır.
Hı hı. Anladım.
Sahurda da iftarda da tercih edilebilir. Ee, bunun dışında hani Ramazan pidesi, yani ikisi eşdeğer aslında bizim için. Pide de tabii kalorisi biraz daha yüksek, pidenin beyazında olduğu için biraz daha kan şekerini yükseltiyor ve tabii ki daha lezzetli. Ee, pide yediğimiz zaman pilavlardan uzak duracağız.
He, tamam.
En önemli nokta bu. Yani hem pilavı yiyip de hem de işte e, pideden de biraz yiyeyim aman da içine tereyağı koyayım cümleleri olmaması lazım.
Bir şeylerle bir şeyleri dengelemiş olduk. Yayından sonra gidiyorum galiba ben. Bir yerden pide bulacağım, erken pide.
<laughs>
Peki şimdi e, buradan ara öğüne geçelim. Şimdi doyduk.
Evet.
Bir şekilde sizin dedik, dediğiniz noktada kalktık sofradan. E, tabii arada zaten beş saat falan var.
Evet.
E, hem suyu dengelememiz lazım hem de yiyecekleri. Nasıl yapacağız o işi?
Evet.
Bir de uyku var.
Şimdi şöyle hemen ara öğüne geçmesek, şöyle yapsak mesela iftardan, şimdi hareketsiziz zaten, e, oruçlu olduğumuz için halsizlik de olacak, hareketsiz geçecek bu Ramazan belki.
Geçmeyelim, siz nasıl olacağını söyleyin. Hı hı. Evet.
Ben diyorum ki iftardan bir yarım saat sonra ya da işte bir saat sonra teraviye gidenler için aslında iyi bir hareket teraviye gitmek, ama gitmeyenler için de iftardan bir yarım saat, bir saat sonra on beş yirmi dakikalık yürüyüş.
Evet, tabii. Hmm.
Yani kendini çok halsiz hissetmiyorsa, ki bence halsiz hissediyorsa da çıkmalı. Neden? Enerji depolaması için.
Hmm.
Bir yarım saatlik yürüyüş. Bunu yapmadı diyelim, işte ara öğüne geçtik bir buçuk iki saat sonra. Orada meyveleri tüketebiliriz. Meyve olabilir, probiyotik yoğurtlar olabilir, kefir olabilir.
Hmm.
E çünkü zaten Ramazan'da e, hareketsizlik ve su ihtiyacının az olmasıyla birlikte kabızlık problemleri çok yaşanıyor.
Tabii.
Tuvalete çıkamama sorunları.
Tabii.
E, bunları da en aza indirmek için iftardan sonra, ara öğünden sonra e, mutlaka su tüketimi olmalı. Dediğim gibi ara öğünde de meyveler, cevizler, bademler, e, yoğurtlar, probiyotik yoğurtlar yine yanında tüketilebilir.
Evet. Tutacak şeyler.
Tatlı yemeyelim mi?
Yemeyelim mi gerçekten? Ne yapalım?
Tatlı şöyle, yemeğin hemen üstüne yemeyelim.
Hmm.
Tatlı eğer yiyeceksek, misafirliğe gittik ya da evde yapıldı. E, tercihimiz tabii ki şerbetli tatlı olmasın. Bunu sadece Ramazan için değil, bunu genel anlamda söylüyoruz ve zaten e, yazın bu sıcakta şerbetli tatlılar çok ağırlık yapar.
Hı hı.
Kan şekerini de çok hızlı yükseltir.
Hı.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım <laughs> deriz ya.
Ne yiyelim? Dondurma?
Dondurma olabilir, güllaç olabilir, sütlü bir tatlıdır. Sütlü muhallebiler olabilir. Sütlü, e, sütle karıştırılıp meyveli tatlılar yapılabilir. Meyve tatlıları mesela hani bu dönemde olabilir.
Ha.
E, onun dışında kompostolar olabilir. Hmm. Az şekerli ya da şekersiz kompostolar, bol e, meyveli kompostolar olabilir. Bunlar da tatlı isteğini zaten aza indirir. Ya da
Keşke normalde bile yapabilsek de o kısmını, değil mi?
işte biraz da tatlı isteğini bastırmak adına aslında tarçın kullanılabilir. Çubuk tarçın.
Evet. Evet.
E, iftardan sonra içtiğimiz suların içine çubuk tarçın koyarsak metabolizmayı da hem hızlandırmış olur hem de kan şekerini düzenlemiş olur.
Öyle mi? Hmm.
E, yani iki gün arasında baktığınızda, tarçınlı tarçınsız gün olarak baktığınızda tarçın tükettiğimiz günlerde biraz daha az tatlı isteğimiz olur.
Hmm.
E, onun dışında yine tatlı olarak e, hurmadan yapılan tatlılar kullanılabilir. Hurma tüketilebilir.
Evet.
E, hani kan şekerini çok güzel düzenleyici olduğu için belki dondurmanın yanında hurma olabilir.
Evet.
E, bu şekilde tatlı isteği de bastırılabilir.
Şimdi e, ara öğünler dedik, su dedik, bunun sahuru var dedik, aradaki beş saat dedik. E, uyuyacak insanlar bir yandan da.
Evet. Evet.
E, bir uzman olarak yenilip yatılıp bir daha kalkılmamasını mı e, önerirsiniz? Yoksa e, işte ara öğünümü de yedim o zaman yatayım ki bu arada saat on bir falan olmuş oluyor zaten. E, ondan sonra saat ikide kalkar yerim mi? Ne dersiniz?
Evet.
Hangisi daha sağlıklı?
Şöyle aslında bu dönemde uykudan çalmak çok mantıklı değil. E, rutinde yapılan saat üçte imsak olduğu için aslında yiyilip yatılıyor.
Hı hı.
Ama vücudun e, bir dinlenip, yani iftar işte ara öğün saat on ikide yattık diyelim. Bir iki saat uyuyup Uyanıp bunu yapması gerekiyor.
Evet.
Yani kahvaltı yapıyor hissine kapılması gerekiyor.
Hı.
Çünkü neden? Metabolizma bizden daha akıllı. Yani e, onun o saat içinde nedense metabolizma anlıyor uyumadığını e, ve metabolizma bu durumda daha çok yavaşlıyor. Ama uyuyup bir dinlenme dönemi olduktan sonra kalkıp kahvaltı yapıldığında, yani bu sahur gerçekleştirildiğinde o zaman daha sağlıklı oruçta tutuluyor.
Hı hı.
Daha sağlıklı olduğunu görüyoruz biz.
Evet, yani vücut için de daha iyi.
Yani sahurda da şöyle illa kahvaltıyı kurmak zorunda değil. Omlet yapabilir, e, tost yapabilir. Çok güzel tost.
Evet.
Bu dönemde melemen, taze taze domatesler, taze taze biberler, melemenler yapılabilir. Çok tuzlu şeyleri istemiyoruz. Özellikle su ihtiyacını arttırdığı için.
Evet, evet.
Cevizler, bademler yine sahurda da olabilir. Tok tutar. Yulafı bol kullanabilirler.
Hmm.
Kimse...
Bizde adettir biliyorsunuz, böyle börekler yapılır, işte yine pideler çıkar ortaya.
Evet.
Ee, hani daha bu sizin anlattıklarınızdan ziyade zannedilir ki makarnalar, börekler daha çok tutar insanı.
Evet. Halbuki tam tersi.
Hmm.
Yani yenilen e, peynirler, yenilen işte yoğurtlar daha uzun süre tok tutar. Midede çünkü protein sindirimi daha uzun sürer. Ama biz makarna yediğimizde aslında farkında değiliz. Daha hızlı acıkıyoruz. Kan şekerimiz bir anda yükseliyor.
Hı hı.
Evet, o anda tok, tokluk noktamız çok iyi. Ama sonrasında özellikle hareket durumunda zaten vücut ilk önce karbonhidratı tüketiyor.
Evet.
Yani o yediğimiz makarnalar gidiyor. Ama ne yapılabilir? Can, yani sonuçta börek yenmeyecek mi? Ee, kepekli lavaşlardan hazırlanabilir.
Hı hı.
Ee, bu tarzda şeyler ya da illa yapılacaksa, börek yapılacaksa bol peynirli ve yanında sütle, yoğurtla birlikte olabilir.
Hı. Bir katkı maddesi olsun ki tok tuttursun devamında diyorsunuz.
Yani hani kesinlikle yani protein olsun, yumurta bizim için yani çok çok önemli.
Evet.
Yani şey diyorum ben, hiçbir şey yemeyecekseniz dahi yumurtayı haşlayın ve mutlaka kalkıp o saatte yumurta yiyin.
Yumurta yiyin. Hı.
Yani mutlaka dikkat edilmesi gereken şeyler. Tabii ki hani e, kimler oruç tutabilir noktası ya da herkes oruç tutmalı noktasında sağlık problemi olan kişilere, uzun süreli e, hani günde iki üç defa ilaç kullanan kişilere, diyabetik hastalara, gebe veya emzikli olanlara, tuta, yani sonuçta emziren bireylere, bayanlara, midesinde reflü, gastrit, e, ülser tarzında şikayeti olanlara biz oruç tutmasını önermiyoruz.
Tabii. Şimdi hı hı. Hı.
E, <clears throat> kişiler deniyorlar zaten ilk günden, özellikle diyabetik hastaların, e, hani insülin kullananların özellikle e, kesinlikle tutmalarını biz önermiyoruz.
Evet.
E, doktorlar önermiyor. Neden? Çünkü insülin tedavisi önemli bir tedavi. E, zaten kan şekeri düşüyor oruçta.
Tabii.
İnsülin kullanıldığı durumda daha da düşüyor. Bu sefer hani hastanenin acillerinde e, gözümüzü açmaktansa daha önemli olan nokta, ay dinimiz o anlamda zaten bize hani
Tabii Allah korusun çok daha tehlikeli, çok daha kötü şeylerle de sonuç verebilir.
Esneklik tanımış.
ibadette esneklik tanıyor. Ee, hani tavsiyem kimsenin bu anlamda kendine e, yüklenmemesi, e, doktoruna mutlaka danışması, bir uzmana mutlaka danışması oruç tutma noktasında.
Evet, evet. Evet.
Ama tutabiliyorsa e, şimdiden de zaten Allah kabul etsin e, oruçlarını.
Zaten olabilen noktalarda doktorlar o zaman ters çevirin gününüzü ve e, o araya şöyle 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 için diye tavsiyelerde bulun.
Aynen öyle. Yine o zaman ara öğünler zaten devreye giriyor.
Evet.
Yani e, hani e, kişi sağlık problemi olabilir e, ama dediğim gibi hani hekim ve uzman onayladığı takdirde o zaman oruç tuttuğunda yine bu ilkelere dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Yani yine iftara tatlıyla başlamaması gerekiyor. Ya da sahura kalkmayıp da işte on sekiz saat aç kalmaması gerekiyor.
O şart diyorsunuz. Evet, gerçekten.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir durdum bir anda. Şimdi bir gerçek var. Bir kere sağlıklı olmak gerekiyor oruç tutmak için. Yani e, az önce ifade ettiğiniz netlikteki rahatsızlıklar veya dönüştürülemeyecek ilaçlar alan insanlardan olmamak gerekiyor.
Evet.
Ee, ekstra ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Cidden e, bir yaz dönemindeyiz aynı zamanda.
Evet.
En sıcak günlerin. Gerçi bugün yine gök gürüldedi, yağmur falan yağdı ama öyle mi?
Evet, sonra güneş çıktı.
Ben kaç saattir buradayım, farkında değilim.
<laughs> Yani çok böyle çok e, çok böyle değişik e, hava şartları var. Sabah bazen hava kapalı oluyor, bazen güneş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim tavsiyem su tüketimlerine mutlaka dikkat etmeleri. E, iftardan sonra mümkünse bir yürüyüş yapmaları. E, tatlı tercihinde özellikle dikkat etsinler. Sütlü tatlıları tercih etsinler, güllaç yesinler ama haftanın üç gününde bu durum geçmesin.
Evet.
Yani hani beslenirken buna dikkat etsinler.
Hmm. Her gün e, tatlı olmasın diyorsunuz yani bir şekilde.
E, şöyle bir dipnot. Her gün tatlı olmasın. Bunu istemiyoruz.
Tamam.
Bir de şöyle e, son dönemde obezite cerrahi ameliyatları arttı. E, mide, tüp mide ameliyatları da arttı. E, bize çok soru geliyor bu anlamda. Hani tüp midesi olan kişiler oruç tutabilir mi diye.
Hı hı.
E, bir yıldan önce biz onlar için de çok önermiyoruz.
Hmm.
Hani özellikle belki izleyenler vardır. Belirtmek isterim. E, onun dışında herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ben bu anlamda.
Peki şimdi siz obe, e, obezite ameliyatları arttı deyince Ramazan'da diyet yapmak isteyenler var. Mutlaka karşı karşıya gelmişsinizdir. Çok yanlış bir şey oldu tabii ki bakıldığında, e, düz bakıldığında, bir uzman olmadan bakıldığında hani dikkat çeken bir durum.
Evet. Evet.
Ne dersiniz, yapılabilir mi?
Şöyle,
Yani bunu hem dini hem herhalde bedeni şek- şekilde değerlendirmek lazım.
evet. Şöyle Ramazan bir kere hani Ramazan'ı kimse kilo vermek için araç olarak görmemeli.
Hı hı.
Çünkü Ramazan'da oruç tutuyoruz. Bu bir ibadet.
Tabii.
Ama Ramazan'da kilo verilebilir mi? Evet, verilebilir. Neden? Çünkü zaten sağlıklı beslendiğiniz durumda Ramazan'da da kilo kayıpları oluyor. E zaten üç öğüne düşüyor beslenme. Evet, metabolizma yavaş ama doğru seçimlerle kilo kaybı da olur.
Hı.
Ama kişilerin ben kilo vereceğim diye yemek yememesi ya da işte Ramazan'ı e, aslında e, bir işte diyet yöntemi olarak görmesi o yanlış.
Zayıflama aracı. Ha.
O bakış açısıyla bakmamak gerekiyor.
Ahlaki ve dini açıdan da zaten.
Yani dini açıdan da ama nefis terbiyesi dönemidir. Mide küçülür. E, tavsiyem Ramazan'da dikkat etmeleri, sonrasında da daha fazla dikkat etmeleri.
Mide küçülüyor mu gerçekten? Hani normalde çünkü e, diyetisyenler akşamları belli bir saatten sonra yemeyin derler bize.
Küçülüyor. Hı hı.
Ramazan'da oruçtan sonra Tam o denilen <laughs> vakitlerden sonra yememiz ve içmemiz gerekiyor ya. Hani küçülüyor mu?
Evet. Yani şöyle, zaten o döneme iki üç gün sonra alışıyor ve mide sonuçta sa- sahurda, iftarda ve ara öğünde yediğiyle birlikte günlük aldığı kalorinin çok çok azını alıyor.
Hı hı. Hı.
Bu durum hani tatlı yenmediği durumu söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle e, hani yine Ramazan'da da dengeli beslendiği durumu söylüyorum. Mide küçülüyor. Onu sonradan büyüten biziz.
Evet, demek ki demek ki o benim.
Ramazan'da da büyüten biziz. Mesela Ramazan'da kilo alanlar var.
<laughs>
İşte bunlar dikkat etmeyenler.
Hı.
Yani Ramazan'da şöyle, hani benim tavsiyem, sonuçta Ramazan'da bir ibadet var.
Tabii.
Ee, bir nefis terbiyesi var. Yemeklere karşı aslında kendimize koyduğumuz arada bir duvar var.
Evet.
Şimdi sabahında on sekiz saat bunu yaşayıp da sonrasında mideye böyle sürekli yemekleri doldurup ya da tatlıyı doldurup eziyet etmek, bu da aslında kötü.
Ha, zaten orucun e, anlayışında yokluğu anlamaktan hareket edildiği için biz e, ne yazık ki nefsimize hakim olamadığımızdan böyle geniş sofralarda nasıl yememiz gerektiğini konuşuyoruz.
Evet. Şölen oluyor bizde.
Zaten belki o kadar geniş sofra kurulmamalı, değil mi?
Kurulmamalı, evet. Yani böyle şölen olmamalı.
Evet.
Yani evet, oruç açmak çok güzel gerçekten. Ee, evet, bu durum şölen gibi karşılanabilir.
Hı hı.
Çok çok güzel ama e, yemeğe saldırmak, yemeklerin işte çok olması, çok çeşitli. Neden aslında Ramazan'ın anlamı şudur? Yemeyeni anlamak.
Evet.
Yani yemeyen birini işte ya da komşunu ya da dışarıdaki insanları anlamak.
Evet.
E tamam, on sekiz saat aç kaldık, anladık. altı saat, altı saatte unuttuk.
Ama her istediğimizi alarak, evet, her istediğimizi alabilerek açıyoruz o sofrayı ya da şenlendirerek.
Bu değil. Evet. Yani bu değil.
O değil, evet. Sizin dediğiniz noktada ve sade bir şekilde e, hareket etmekte fayda var ki aynı zamanda da o ibadeti anlamıyla yerine getirmiş oluyor insanlar.
Evet. Evet.
Eklemek istediğiniz, uyarmak istediğiniz bir şey var mı e, oruç tutacak olanları başka?
Ee, oruç tutacak olanlar sahura kalksın. <laughs> En önemli konu bu.
<laughs> Tamam, son noktayı tamam.
<laughs>
Sahura kalkıp tatlı yemiyoruz.
Evet.
E, ağır ağır yiyoruz, aralık veriyoruz çorbadan sonra e, ve yürüyüş yapıyoruz.
Evet. Ara öğün yapıyoruz.
Hı hı.
Ve bol su tüketiyoruz. En az iki litre su ve maden suyu.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için sevgili Elif Bilgin.
Ben teşekkür ederim.
Beslenme ve diyet uzmanı Elif Bilgin bizimleydi. Ramazan'da nasıl oruç tutulması, oruç tutarken nasıl hareket edilmesi, nelere dikkat edilmesi gerektiğine e, ilişkin e, katkılarını sundu bizlere, bilgilerini iletti.